Arkadaşlar bugün Minecraft'ın çekeceğim. Evet arkadaşlar, hemen girelim. Arkadaşlar size dediğim gibi Minecraft'ı şimdilik çekeceğim. Bu bir uyarı olsun diye çekiyorum arkadaşlar. Şimdi sizlere anlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Girdik oyunumuza. Ne koydum oraya? Evet arkadaşlar, hemen şöyle dışarı çıkalım. Yukarı çıktım, geri vazgeçtim. Evet arkadaşlar, şöyle bir ev yaptım öylesine. Evet arkadaşlar, şuraya, şuralara, ev burada. Şuralara şöyle ev yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Yani serverda oynayabilirim arkadaşlar. Karışık oynayabilirim. O fark etmez arkadaşlar. Ben en çok böyle evler yapmayı daha çok sevdiğim için evler yapalım arkadaşlar. Şöyle. Bu uyarı videosu arkadaşlar. Evimi şimdilik öylesine yaptım arkadaşlar. Hani bura bizim kulübemiz gibi bir yer olabilir. Ya da başka bir yer açarız arkadaşlar. Oradan yaparız. Evet. Arkadaşlar dediğim gibi işte ya Survivor ya da burada böyle. Şöyle şuraya koyalım arkadaşlar. Evet. Bu da videoyu kapatayım arkadaşlar. Zaten kısa bir video olacaktı arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.